Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere tercihler ne zaman başlayacak, kılavuz ne zaman yayınlanacak bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar 2-3 kaynaktan şöyle haber gördüm. Yani 21 Aralık 2022 tarihiyle yayınlanacak olup en geç 28 Aralık 2022 tarihine kadar gerçekleştirmeleri gereklidir. Bu şekilde 2-3 kaynaktan açıklama gördüm. Bu açıklamanın da ÖSYM tarafından duyurulduğunu ben bu haberlerde gördüm arkadaşlar. ÖSYM'nin kendi sitesinde ben böyle bir duyuru görmedim ama muhtemelen doğrudur diye düşünüyorum. Ama tabii ki daha net bir haber geldiğinde ben size tekrar paylaşacağım. Fakat bu kılavuzdaki meslekler hangi meslekler diye soracak olursanız arkadaşlar, burada bir sürü meslek var. İtfaiye için, mühendis için, işte tekniker için, hemşire için de bu alımda alımlar olacak. Fakat asıl Sağlık Bakanlığı'nın kılavuzu benim anladığım kadarıyla bu değil arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'nın kılavuzu ne zaman gelecek diye soracak olursanız Sağlık Bakanlığı'nın kılavuzu arkadaşlar ortaöğretim sınavı gördüğünüz gibi bir hafta önceden açıklandı. Yani bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Bunu bir an önce açıklamaya çalıştıklarını bize göstergesi. Yani bir an önce bu kılavuzu yayınlamaya çalıştıklarının bu bir sonucudur. Artı olarak talep toplamalar da bugün sonlanmış arkadaşlar. Bu hani personel taleplerinin toplanması sonlanmış. Yani kılavuzun gelmesi an meselesi diyebiliriz arkadaşlar. Bana göre bu kılavuz ne zaman gelir diye soracak olursanız ortaöğretim branş sıralamaları bir hafta içinde açıklanacağını düşünüyorum. Daha sonrasında hızlı bir şekilde tercih kılavuzlarının da açıklanacağını, tercihlerin de başlayacağını düşünüyorum. Bu da aralığın ilk haftası gibi öngörüyorum. Aralığın ilk haftasında bunların olacağını ben öngörüyorum. Tabii ki bu kesin net bir bilgi değildir arkadaşlar. Daha net bilgilere ulaştığım takdirde yine size bu şekilde duyurularımı gerçekleştireceğim. Onun haricinde arkadaşlar burada Telegram grupları aracılığıyla, sosyal medya aracılığıyla Twitter'da birçok hashtag açılıyor bu kılavuzların gelmesi için. Bunun sonucu olarak gördüğünüz gibi ortaöğretim KPSS daha erken açıklandı. Ben bunun sonucu olduğunu düşünüyorum. Çünkü ortaöğretim bekleniyor arkadaşlar. Ortaöğretimden diyelim ki 700 bin kişi, 1 milyon kişi sınava girdi. Dolayısıyla bu arkadaşların sonuçları açıklamadan yapılacak olan büyük bir alım bu arkadaşları da mağdur edecektir. Tabii ki halihazırda sınav sonucu bulunan arkadaşlar için de bir mağduriyet olacaktır. Fakat siyaset burada en çok sayı olarak en çok kim mağdur olacaksa onlar için bir alım hazırlıyor. Yani daha çok onları düşünüyor diyebilirim. Bu yüzden de ortaöğretim sınavının açıklanmasını beklediklerini düşünüyor idim. Ortaöğretim sınavları erken açıklandı ve kılavuzun da ben bir an önce yayınlanacağını düşünüyorum. Tercihler konusuna gelecek olursam arkadaşlar, tercihler için detaylı yine video çekmeyi düşünüyorum. Yine tercih için arkadaşlar, profesyonel bir tercih yardımı için sosyal medyama da yani Instagram hesabıma da mesaj atabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım.
Fakat arkadaşlar tercihler başlamadan ne yapmanız gerektiği hakkında size bir tavsiye vereyim. Arkadaşlar Telegram gruplarına katılabilirsiniz. Kendi mesleğinizle ilgili Telegram gruplarına katılabilirsiniz. Çünkü bu gruplar arkadaşlar tercih döneminde sizlere çok büyük şekilde katkı sağlayacak. Örneğin bir tıbbi sekreter arkadaşım veya tıbbi laboratuvar arkadaşım, bir paramedik arkadaşım buradan mesela diyelim ki insanların ÖSYM'nin o sonuç belgeleri isteniyor. Yaptığı tercihler isteniyor. Dolayısıyla burada ölü tercih yapma olasılığınız azalıyor. Örneğin bir arkadaşımız diyelim ki Çanakkale'yi tercih etmiş, 90 puanı var. Şimdi Çanakkale'yi tercih edecek diğer arkadaşım bunu gördüğü takdirde diyor ki benim puanım 85, 86, ben burayı tercih edersem bu benim için ölü bir tercih olacaktır. Çünkü bu arkadaşım buraya yazmış. Fakat bu kesinlikle güvenebileceğimiz bir olay mıdır? Tabii ki değildir. Fakat burada yapacağınız olay şudur arkadaşlar. İlk 5 tercihinizi yine de istediğiniz tercihlerde, istediğiniz şehirleri, istediğiniz hastaneleri ilk 5 tercihte yazmanızı ben tavsiye ediyorum. Kalan tercihleri ise bu gruplardaki önceliğe göre yani ölü tercihleri aradan kaldırarak daha böyle garanti tercihlere yer vermenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yine dediğim gibi profesyonel yardım isteyen arkadaşlarım yine bana ulaşabilir arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yine aklınıza takılan bir konu olursa yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince arkadaşlar yardımcı olmaya çalışacağım sizler için. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın.